Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir İnşallah. Hepimizin işleri de kolay gelsin diyorum. Arkadaşlar bir bebek yeleği yapıyorduk. Bebek değil aslında, biraz daha büyük oldu çocuk yeleği, yani rahat 2-3 yaşa giyilebilecek bir yelek oldu. Yeleğimizin artık bugün son videosunu çekiyorum. İki videoyla bitirebileceğimi düşünmüştüm ama birazcık bir önceki videoda uzayınca üçüncü videoda daha rahat anlatabileceğimi düşündüm ve bugün yeleğimizi bu videomuzda sonlandıracağız. Önleri ve arkamızı ördük, hazırladık. Şimdi bunları omuzlardan birleştirmemizi yapacağız arkadaşlar. Hem örerek birleştireceğiz. Şöyle güzel ben şişlerimde bekletiyorum. Daha sonra bu cep detayındaki papatyamızı yapıp şu kısmın papatyasını da hazırlayıp dikeceğiz inşallah. Fazla vakit kaybetmeden videomu hemen başlatmak istiyorum. Bu arada kanalımı yeni görüp de abone olmamış dostlarımızı da emeğe saygı adına kanalıma abone olmaları için davet ediyorum. Evet, şimdi diğer önümüzü ben zaten şişimize takmıştım. Şunu kenara kaldırayım. Bakın burada bitirdim ama kesmedim. Bu burada bekliyor. Diğer arka kısımda yine bir şiş de bekliyor. Şimdi bunları beraber örerek birleştirelim. Şimdi bu arkanın ön yüzünü, yani dış kısmını buraya yatırdığımızda diğer ön parçamızı da şu şekilde ters gelecek şekilde üzerine yatırıyoruz. Yani ikisinin de önleri, esas ana kısmı birbirine bakacak şekilde şöyle yaparak birleştireceğiz. Şu noktadan bilenlerimiz tabii ki mutlaka ki var. Benim anlatımım bilmeyenlere, yeni örgüyü öğrenen arkadaşlara sadece bu yelekte değil, başka örgü işlerinizde de hem örerek hem keserek dikiş olmadan nasıl ekleyebildiğinizi anlatabilmek. Şimdi bakın, bu parçamızın ipi kesik ama diğer parçamızın ipi takılı ve uzun. Hiç fark etmiyor. Bunun ipi de olabilirdi bu. Bunun ipi de olabilir. Bize lazım olan tek iple biz bu işi yapacağız. İki şişimiz burada var. Bir şişimiz de ayrı olacak ki onunla da bunları birleştireceğiz inşallah. Şöyle şu ipimi elime doluyorum. Birazcık şu masamda hazırlıkta yapayım. Şu şişim biraz uzun ama biraz sonra bu şişten <laughs> kurtulacağım. İnşallah diyorum. Haydi bakalım. Şimdi iki şişimizi şöyle yan yana getiriyoruz.
Yan yana getiriyoruz. Şunu hiç şey yapmayalım. Bunu birazcık sıkı tutmaya çalışalım sadece elimizde. Buradaki ipimiz, dediğim gibi bu ip illaki arkadaki kısımda olmayabilir. Öndeki ip, yeleğin ön kısmıyla da biz bunu yapabiliriz. Onun için hiç buraya bağlı kalmayın. Yapmamız gereken yöntem aynı olacak. Ne yapacağız? Şu ilmeğimi, bakın öndeki ilmeğimi alıyorum. Çıkarıp şişten diğer şişime takıp oradaki ilmekle ikisini beraber alacağım. Aksilik bu ya. Bakın ilkini bir alırsam birazcık şişlerden kamerada çekerken zorlanıyoruz arkadaşlar haliyle. İkisini beraber ördüm aldım. Şimdi bu ilmeği tekrar onun arkadaki ilmekle birlikte alacağım. Yapmamız gereken tek şey bu. Yani iki ilmeği bir şişte buluşturup beraber örmek. Bakın bunu beraber aldım. Şimdi şu ilmeğimin üstünden atlattım. Bunu alıyorum. Diğer şişe takıyorum. O şişteki ilmekle ikisini önce beraber alıyorum. Sonra şişteki bunu çıkarıp şişteki ilmeğimi onun içinden geçiriyorum. Bakın aldım. Buraya birleştirdim ve tekrar bu ilmeğimin içinden bu şekilde geçirdim. Bakın burada kesimler başladı. Öndeki ilmeği alıyorum. Arkadaki şişe aktarıyorum. Oradan ikisini beraber şu şekilde önce bir ikisini beraber kesiyorum. Daha sonra da bakın şu sağ şişten şu şekilde geçiriyorum. Bir kez daha yapalım. İkisini birleştirdim. Öbür şişte bakın elim daha rahat yapmaya alıştı. Çünkü hem burada kameradan birazcık zorlanıyoruz arkadaşlar. Hem de şişler burada birazcık beni zorluyor o yüzden. Yoksa siz elinizde yaparken çok daha rahat yapacaksınız. Bakın olması gereken şekil bu. Bir tane daha yapacağım. Öndeki şişten aldım. Arkadaki şişe taktım. İki ilmeğimi öncelikle beraber örüyorum. Sonra da sağ şişimin içinden hop geçiriyorum. Ben bu şekilde şu kısma kadar örüp geleceğim.
Evet, ben bütün ilmeklerimi beraber örerek kestim. Bakın en son ilmeğimi de bu şişe taktım. Burada bekliyorum. Şimdi yaptığımızı bir şöyle çevirip bakalım nasıl bir şey çıkıyor ortaya. Evet bakın. Burası örgümüzün düz yüzü. Birlikte dikişsiz kestik. Ha, illa ki bu şekilde yapmanız şart değil. Ben böyle yapmak istemiyorum da işte dikmek istiyorum diyorsanız tabii ki olabilecek şey, hiç olmayacak diye bir şey yok. Ben hem modelde bunu kullandım, çoğu modelimde de bunu kullanıyorum, bu tekniği kullanıyorum. Gerek bu modelde gerek başka yerlerde de kullanabilirsiniz diye sizlere bunun üzerinde de anlatmak istedim. Şimdi burayı bitirdik. Diğer omuzu da şurada birleştireceğiz. Ama nasıl yapacağız? Şu aradaki kısmı, boşluk olan kısmı tek başına kese kese geleceğiz. Şurada bizim kaç ilmeğe ihtiyacımız olduğunu diğer omuzda sayalım, hemen görelim. Oraya kadar örüp bekleyeceğiz. Bakın şimdi 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21 ilmeğe örmeye, 21 ilmek kalana kadar şu ara mesafeyi tek başına örerek keseceğiz. 21 ilmek kalınca diğerini alıp bunun yanında beraber birleştireceğiz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi bunu buraya birleştirmiştik. Artık tek başına bu ilmeğimi alıyorum. Buradaki ilmeğimi önce örüyorum. Sonra tekrar kesmeye devam ediyorum. Bu ara kısmı çok gergin veya çok gevşek, yani bu şu an yaptığım yeri ne çok sıkı ne de çok gevşek yapmayalım. Yakamızın kenarı düzgün dursun. Bu şekilde ilerleyerek 21 ilmeğimiz kalana kadar götüreceğim. Hem örüyorum, bakın hem örüyorum. Örmek zaten hem örerek kestiğimizde bir sıra daha örmüş oluyoruz. Direkt kesmiyorum yani. Şu şekilde ben burayı 21 ilmek kalana kadar kesip geleceğim. <coughs> Çok pardon arkadaşlar. Ara mesafeyi kestim. Bakın gayet güzel durdu. Ne çok sıkı ne çok gevşek. Şimdi arka kısmımızda burada şişimin üzerinde 21 ilmeğim kaldı. Buradaki ön kısmımızda da 21 ilmeğimiz vardı. Bunları şimdi gene beraber örerek keselim.
Hemen ilmeğimi alıyorum buradan. Arkadaki şişimi aktarıyorum ve ikisini, ilk baştakini alıyorum. Bunu böyle alıyorum. Diğerini de bunu alıp geçirdim. Burada ilkinde zorlanıyorum, ne yalan söyleyeyim. Şimdi bunu da bunun içinden şu şekilde geçirdik. Hadi bakalım, kolay yaptık. Çok pardon arkadaşlar. <coughs> Boğazım gıcık yapıyor. Allah kabul ederse orucuz, niyetliyiz ya. Su da içemiyorum. Konuştukça boğazım gıcık yapıyor. Çok özür dilerim hepinizden. Şimdi bu şekilde burayı da aynen şişlerimizdeki ilmekler aynı sayıda olduğu için beraber öre öre şişlerimizi tamamen bitiriyoruz. İki şişimizin ilmeğini de bu şekilde örerek sıramızın sonuna kadar ilerleyelim. Şunu şuraya takayım, göstereyim. Bakın. Buradan başladığımız işlemi geldik. Hop buraya kadar. Buradan da ne yapacağız? Sıramızın sonuna kadar aynı sayıda olan ilmeklerimizi keserek bitireceğiz. Ben yapıp döneceğim. Sıramızın sonuna doğru yaklaştım. Bakın iki ilmek burada var. İki ilmek burada var. Alıyoruz. Bunu alıyorum. Bu şişimi aldı. Öbürü de çıktı. Hadi bakalım. İkisi de çıkmıştı. Hop. Birleştirdik. Bunu da bunun üstünden atlattığımız zaman işlemimiz tamam oldu. Haydi geçmiş olsun. Örgü işimizi bitirdik. Burada bir ilmeğimiz kaldı. Burada da diğer ön kısmımızın ipi var. Şimdi onları hemen bir tığımla halledeceğim. Şunu şöyle sıkıştıralım. Şunu da şuradan öncelikle keselim. İpimizi o tarafa aldık. Şu iki ilmeğimiz, iplerimizin ucunu da şöyle bir bağlayalım öncelikle. Bu şişimizi de alalım buradan artık. Şimdi şu ilmek, ipleri hep ilmek diyorum. Şu iplerimizin uçlarını bu tarafa doğru yürüterek kaybedelim. Örgümüz temiz bir görüntü olsun.
Evet. Arada kaybederek götürelim. Hadi bir tane de şu taraftan alalım. Böyle rastgele kapatabilirsiniz arkadaşlar iplerinizin uçlarını. Bunu zaten söylememe gerek yok. Bakın bu omzumuzu bitirdik. Şu omzumuzda da başlangıç yerde de bir parça ipimiz vardı. Onu da böyle buraya sıkıştırıp, çok uzun, bunu biraz keseyim. Bunu da aynı şekilde yürüterek kaybediyoruz. Dikişsiz birleştirmeyi nasıl yaptığımı sizlere burada anlattım. Gayet şık durdu. Yani omuz kısımları daha düzgün duruyor. Bunu her zaman başka örgülerinizde de yapabilirsiniz. Az önce de söylediğim gibi. İlla ki bu model için değil yani. Hani bilin de bir kenarda kalsın bilginiz. Mutlaka bir gün lazım olacak. Bakın buradaki görüntü bu, ters tarafından görüntü bu. Hop çeviriyoruz. Omuz böyle. Bu omuzumuzu da çevirelim. Bu da böyle. Şöyle masamızın üzerine bir yatıralım. Evet bakın. Şöyle omuzlarımız gayet güzel durdular. Güzel olmadı mı? Çok güzel oldu bence. Yan taraflara dikeceğim birazdan. Sonra papatyasını yapıp ayarlayacağım. Hemen şimdi hazırlığımı yapıp yan taraflarda dikelim. İki önü şöyle, ön ve arkayı birleştirdiğimde şu arkada benim fazladan bir ipim vardı. Onu böyle birazcık sündürdüm ve hemen iğnemin içinden geçirerek birleştirmek istiyorum. Ben örgülerimde her zaman bu kenarı kullanıyorum arkadaşlar. Bakın bu tırtıklı kenar dediğimiz kenardan yapıyorum. Bunu yaptığımda örgülerimin dikişi de gayet kolay oluyor. Şimdi beraber göreceğiz. Benim çok hoşuma gidiyor. Ben yıllardır bu şekilde tırtıklı kenar yapıyorum hep örgülerimde. Şöyle ikisini yatırdığımız zaman buradan başlayıp şurada modelimizin 1 ve 2. modeline kadar şöyle dikmek istiyorum. Şuraya kadar. 1 ve 2'yi beraber alacak şekilde şuraya kadar bunu ön ve arkayı dikeceğim. Nasıl dikiyorum? Zaten burada ipim sabitti. Hemen şu karşıdaki tam uç noktaya Bunu böyle birleştireyim. Bir kez daha içinden şöyle geçireyim ki uç kısmı sağlam olsun ki sökülmesin falan. Şimdi bakın karşılıklı hepsi birbirine tam denk gelecek şekilde hiç sizi yormadan önce karşıdaki ilmeğin içinden geçiyorum. Sonra bu taraftaki ilmeğin içinden de geçip birleştiriyorum. Bu teknik çok güzel oluyor. Kesinlikle denemenizi isterim. Örgülerin hem ön yani hem kenar kısmı olan her tarafında diyeyim daha doğrusu. Hem ön bantlarda hem yanlarda ben bu tekniği kullandığım için hem dikişi güzel, kolay oluyor hem de görüntüsünü seviyorum. Ne yalan söyleyeyim. Çok arkadaşımız da sordu. Bilmeyen arkadaşlardan anlattım nasıl yaptığımı da. Bakın bu şekilde birleştirerek dediğim noktaya kadar gideceğim. Ondan sonra birleştirdiğimde ön yüzünden tekrar görürüz. Evet, ben başladığım dikişimi dediğim gibi şu iki tane modelimi, örneğimi diyeyim daha doğrusu, içine alacak şekilde şuraya kadar diktim. Tam bir ikinciyi de içine aldım, diktim. Bakın buradan bu şekilde görülüyor. Bir de çevirelim bakalım. Hop. Gördünüz mü? Bakın şöyle ikisini ayırmaya çalıştığımda karşılıklı geldiği için sayılar aynı, ilmekler birbiriyle karşılıklı geldiği için bu şekilde güzel duruyor arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi isterim. Gene dediğim gibi. Ben şimdi şu diğer kısmı da dikip döneyim. Evet, yeleğimin dikiş işlerini bitirdim. Şöyle masamın üzerine serdim. İki tarafında dikişleri bitti. Şimdi papatyasını beraber yapalım. Elimde şöyle 2,5 numara tığım var arkadaşlar. İpime uygun tığ tabii ki. Sizler de hangi ip ince kalın nasıl bir iple yapacaksanız ona uygun bir tığla yapabilirsiniz. Haydi bismillah. Öncelikle 6 tane zincir çekeceğim. Bunu saymıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonra zincirimi uç noktadan birleştirip kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kere doladım. Girdim buraya şöyle bir trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Buraya tekrar ikili bir trabzan yapacağım. Bu şekilde 1, 2, 6 tane kafese ihtiyacımız var. Şu şekilde 3 yaptık.
4, bu da 5. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 2 zincir çekip şuraya da birleştirdiğimde şöyle kaydırıyorum. 6.yı da burada tamamlamış oluyoruz. Şimdi olduğumuz yerden hemen şu yan tarafa doğru şöyle tekrar bir kayalım. Buraya 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum, batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 defa batarak bir fıstık şu şekilde hop kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle tekrar hemen dip noktasına şu şekilde batıyorum. Bakın yan tarafa geçiyorum. Hemen buraya 1, 2, 3, 4, 5 zincirle yukarı doluyorum. Tekrar aşağıya batıp 2, 3, 4, 5, 6 kapatıyorum. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen dibine batıyorum. Sık iğneyle sabitleyip şu şekilde yan tarafa geçiş yapıyorum. Bu şekilde bütün şu gözlerimizi yapalım, gelelim. Evet, son grubumu da yaptım, dibine battım. Bunu da burada bir tane sık iğne çekip şöyle sıkıştırıyorum ve ipimi birazcık şöyle uzun kestim. Evet, papatyamız bu şekilde hazırlandı. Şimdi düğmesini dikeceğiz üzerine. Şöyle düğmelerimi de hemen kenara hazırlamıştım. Ben düğme diktim ama sizler düğme değil de buraya büyükçe inciler de dikebilirsiniz. Ben düğmeyi de hani böyle yakıştırdım. Çünkü şöyle önüne dikeceğim düğmelere de uygun olsun istediğim için. Ama buraya da inci, buraya da inci düğmeler de dikebilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Bunu da buraya şimdi birazdan dikeceğim. Şöyle ipimi birazcık sündüreyim. İğnemden rahat geçsin. İğnemi nereye? Evet. Şunu başka bir iğneyle dikmiştim ama bu iğne bunun içinden evet geçiyor. Hatta şu ipinin tek katını, daha doğrusu şuradan ipin bir katını almak istiyorum. Birazcık daha düzgün olsun istiyorum.
İnce olursa daha düzgün olur. Diktiğim zaman çok sırıtmasın. Diğer papatyayı daha ince bir iple iğneyle dikmiştim. Şimdi bakın ipimizi taktık. Hemen şöyle şu alt kısımdan şöyle geçiriyorum. Dediğim gibi illaki düğme değil, inciler de yakışabilir. Ben düğmeye yakıştırdım bu örgümde. Şöyle birkaç kere buraya geçerek bu düğmeyi buraya dikeceğim. Zaten bu burada süs görevini yapacak. Hani böyle bir açma kapama gibi kullanma bir görev yapmayacağı için çok derin derin dikmeme de gerek yok. Maksat şıklık olsun. Hemen şuradaki kenarı bir toplayalım. Evet. Papatyamızı da getirip cebimizin üzerine montemizi edelim. Yeleğimiz tamamlansın. Buraya dikeceğimiz zaman şuna dikkat edeceğiz. Şu şeylerden taşmasın, tam ortaya şöyle zaten elinizle ve gözünüzle baktığınızda ne yapmanız gerektiğini anlayabiliyorsunuz. Tam papatyanın orta göbek kısmından gene aynen olduğu yerden şu şekilde papatyanın kendi içinden batıyorum. Tekrar arkaya geçiyorum. Diğer tomurcuğun içine battım. Bakın oradan tekrar hemen arkaya yandan geçtim. Bu şekilde bütün dilimlerin içinden geçerek dikiyorum. Yani papatyayı şu uç kısımlardan değil, şöyle havalı dursun istiyorum. Şöyle bakın, kabarık dursun istediğim için sadece şu orta merkezden dikişlerimi yaptım ki böyle yapışıp kalmasın papatya. Şu uçlardan sakın dikmeyin arkadaşlar, çok çirkin oluyor o zaman. Evet, bu kadar dikmek yeterli. Bu da dediğim gibi burada sadece süs amaçlı, görüntüsü şık olsun diye yaptığımız bir güzellik. Birkaç kere arkadan da böyle ilmeğimizi kapatalım ki sökülmesin. Evet.
Evet, bakın. Cebimiz de hazır. İki cebimizin de papatyaları tamam oldu. Ben şimdi şuradaki düğmelerimi de dikip geleceğim. Burada bizim neyimiz vardı? 1, 2, 3 tane düğmemiz var. Bunları da karşıya dikip son halini görelim. Evet, güzel yeleğimi tamamladım arkadaşlar. Şöyle bir de baştan bakalım. Süper güzel oldu. Gülen emojili düğmelerimi de diktim. Çok güzel oldu yeleğimiz. Gerek çocuklar, gerek torunlar, gerek sipariş işleriniz için yapıp kullanacağınız güzel bir model. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin, yapıp kullanacaklara hayırlı olsun diyorum. Kanalıma tekrar hatırlatayım arkadaşlar. Abone olmayanlarınız mutlaka ki vardır. Abone olup desteklerseniz çok sevineceğim. Emeğe saygı adına sizlerden bunu istemek hakkım olduğunu düşünüyorum. Allah yapacağınız bütün işleri kolaylaştırsın ve bereketlendirsin diyorum. Daha güzel işlerde görüşmek üzere. Sevgiyle, selametle kalın. Hoşça kalın.